Bitlis'in Mutki ilçesinde yıllardır anlatılan korkunç bir hikaye var. Bir lanet, kaybolan bebekler ve geride hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolan bir kadın. Adı Belkıs Ana. Bu hikaye sadece bir efsane mi yoksa gerçek mi? Bugün sizlere Bitlisli Belkıs'ın tüyler ürperten gerçek hikayesini anlatacağım. 1960'lı yıllarda Bitlis'in Mutki ilçesine bağlı küçük bir köyde garip bir olay yaşanmaya başladı. Köyde doğan bebeklerin bazıları eksik uzuvlarla, bazıları ise tek gözlü ya da yılan derisi gibi pullu bir ciltle dünyaya geliyordu. Köylüler büyük bir paniğe kapılmıştı. Kimileri bunu bir hastalık olarak görse de yaşlılar bu durumun bir lanet olduğunu iddia ediyordu. Ancak lanetin sebebi bilinmiyordu. Bebekler hastalanıyor, bazıları doğduktan kısa bir süre sonra gizemli bir şekilde hayatını kaybediyordu. Çaresiz kalan köy halkı yardım almak için doğaüstü güçlere sahip olduğu söylenen Belkıs Ana'ya gitti. Belkıs Ana, köyün en ücra köşesindeki eski bir kulübede yaşıyordu. Onun hakkında anlatılanlar insanın tüylerini diken diken ediyordu. Kimse tam olarak nereden geldiğini bilmiyordu. Bir gece köylüler hasta bir bebeği Belkıs Ana'ya götürdü. O sırada kadın eski bir kitaptan bilinmeyen bir dille dualar okumaya başladı. Köylüler korku içinde izlerken rüzgar aniden şiddetlendi, kapılar kendi kendine çarpmaya başladı ve tam o anda bebek ortadan kayboldu. Göz açıp kapayıncaya kadar her şey durmuştu. Belkıs Ana gözlerini köylülerin üzerine dikti ve sadece şu sözleri söyledi: "Onlar bebeği aldı. Artık çok geç." O geceden sonra köylüler Belkıs Ana'nın evine gitmeye cesaret edemedi. Ancak birkaç gün sonra bir grup jandarma olayları araştırmak için köye geldi. Ama karşılaştıkları manzara her şeyden daha ürkütücüydü. Belkıs Ana'nın evi bomboştu. Hiçbir eşya yoktu. Sanki yıllardır kimse yaşamamış gibi terk edilmişti. Ancak daha korkutucu olan şu ki, kayıtlarda Belkıs Ana diye biri hiç yaşamamıştı. Peki bu kadın kimdi? Gerçekten doğaüstü güçlere mi sahipti yoksa korkunç bir sırrı mı saklıyordu? Bugün bile Bitlis'in bazı köylerinde geceleri eski evin yakınında garip fısıltılar duyulduğu söyleniyor. "Onlar benden vazgeçmedi." Köylüler geceleri Belkıs Ana'nın yaşadığı söylenen yere gitmemeleri gerektiğini söylüyor. Çünkü bir kez çağrıldığında geri dönemezsin. Eğer geceleri bir fısıltı duyarsanız sakın cevap vermeyin. Bitlisli Belkıs'ın hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek olabilir mi? Yorumlarda bizimle paylaşın ve daha fazla korkunç hikaye için abone olmayı unutmayın.